İdris Ahi namzeteki serbixwe Can İdris Ahi hizmetkarê gelê te ye.
Ses. Hazır mıyız?
Parti parti kurdular, halkımızı böldüler. Parti parti kurdular, halkımızı
Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Van halkıyla gurur duyuyorum. Teşekkür ederim. Kendi evladınıza sahip çıkıyorsunuz. Çok sağ olun, var olun. Ve coşkuyu.
gidecek. Van'da birlik olacak, ağabeyler gidecek. İdris Ahi gelecek, vallahi hizmet gelecek. İdris Ahi gelecek, vallahi hizmet gelecek. Hey!
Değerli arkadaşlar, biraz gerginim, kusura bakmayın. Gerçek bu meydan eğer dolu olmuş olsaydı çok güzel projelerimiz vardı. Bu projelerimizin hepsini açıklayacaktım. altmış beş plaka, altmış beş projemiz vardı. Maalesef ben bu projeleri açıklamıyorum. Ben eğer sizi davet ediyorum, eğer içeri doldurursanız ben bu projeleri açıklayacağım. Yoksa ben burada konuşmayı kesmek zorunda kalacağım.
Namzeteki serbixwe Can İdris Ahi hizmetkarı geldi xwe. Can
Bizi gururlandınız, bizi şereflendirdiniz. Eğer İdris Ahi size hizmetkar olursa gerçek Van kazanır. Değişim lazım. Yani yerlerdir bu kadar ziraat patatesleri yedik. Ne, ne fayda gördünüz? Biraz daha yeni patatesi yiyin. Ben bugün bunu beklemiyordum. En az yüz bin insanı burada bekliyordum. Ver coşkuyu, ver.
Milleti aziz u dahi Can İdris Ahi
Bayrak, bayrak. Arkadaşlar, dışarıdaki arkadaşlarımdan rica ediyorum. Biz size zarar vermeyeceğiz. İçeri sizi davet ediyoruz. İçeri bir gelin. Eğer burada bir tane bir tane ithal patates burada olsaydı gerçekten hepiniz burayı doldurmuş olurdunuz. Bir tane yerli patates burada, burada. Patatesinize sahip çıkın.
İdris Ahi.
Bak İdris Ahi geldi, Allah'ın rahmeti geldi. Görüyor musun? Bak yağmur yağdı.
Hep yürekten can İdris Ahi, her milletten, her aşiretten can İdris Ahi, el eleyiz hep yürekten can İdris Ahi, destek büyük bu güçten can İdris Ahi, destek büyük bu güçten can İdris Ahi.
İdris Ahi, Van halkı kendisi dahidir. Van halkı inanıyorum gerçekten Van halkı çok akıllıdır. Eğer Van halkı İdris Ahi meclise gönderirse Van halkı sizin gibi bir gururdur.
Haydi, haydi seçiniz İdris Ahi.
Sizin bir şereftir sizin için. Hepiniz de hoş geldiniz. Her bici halkı Van'ı, her bici halkı Van'ı, hingel hep hayır hatına, ser çavan hatına. Arkadaşlar, eğer İdris Ahi kazanırsa devlet tarafında gençleri evlendireceğiz. Bu du, dul analarımız var, dul bacılarımız var. Onlar, devlet onlara maaş veriyor, onlar evlenmiyorlar. Ben kazanırsam ikinci maaşı vereceğim evlenenlere, ikinci maaş. Çünkü dul, dul e, abilerimiz, amcalarımız var, onlar da yazıktır, onlar da günahtırlar. Değerli arkadaşlarım, yıllardır ben kendim Bahçesaraylıyım. Fakir Tayran köyündeyim, aynı zamanda Fakir Tayran'ın akrabasıyım. Bak, yıllardır Bahçesaray'a bir tane tünel yapılacaktı. Her seçim başında geliyorlar, başlıyorlar, milletimizi kandırıyorlar. Seçim bitiyor, tünel de bitiyor. Ee, otuz ikinci viraj Başkale tüneli var. Yıllardır o da başlamış, bir türlü bitmiyor. Gerçek İdris Ahi kazanırsa ben bunun takipçisi olacağım. Bu tüneli aşmaya, bitirmeye talep edeceğim inşallah. Şu an bizi izleyen arkadaşlara da teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eğer İdris Ahi'ye yetki verirseniz etkisini alırsınız inşallah. Değerli arkadaşlar, Van metroyu hak etmemiş mi? Neden Van'da metro yoktur? Çünkü Van, Van yıllardır it, it, ithal patatesleri desteklemişler onun için. Bak burada bir tane milli ve yerli patates var. Bak kimse yoktu yanında. Ez vara bebejim gerçekten milletime, zoni evno milletime de haya. Em cunagay xwe gulik binin, gulki halkı cunagat binin. Arkadaşlar burada eğer bugün yani bütün hiçbir partiye de karşı değiliz. Hepsinin de saygımız var. Gerçekten şu an bir iktidar partisi burada olsaydı gerçekten bu alan hepsi dolmuş olacak. Ben ona inanıyorum. Ama inanıyorum ki bu halk bir sonunda İdris Ahi'yi anlayacak. Ama belki de ömrü yetmeyebilir. Ama bunu hala size bir fırsat varken önümüzde bir, bir günümüz var, iki günümüz var, değerlendirin. İdris Ahi ölmeden oy verin. Ben de Van halkıyla gurur duyuyorum ama bu şekil istemiyordum. Ben burada yüz bini bekliyordum. Niye az geldiniz? Gelenlerin bir suçu yoktur. Ben onların ellerinden öperim. Allah sizden razı olsun. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarımız bir tane not gönderdi buraya. Diyor ki ben hırkız olmasın. Ben bir küpek aldım, baktım küpeğimi de çalmışlar. <laughs> O küpeği bulanlar varsa arkadaş <laughs> sahibine teslim etsin. Allah sizden razı olsun.